Kaygılı olmak çok kötü bir şeymiş gibi de lanse ediliyor. İyi de olabilir. Ya da bazıları kaygılı olmaktan çok memnun. Her şeyi planlayarak yapıyorum bu sayede diyor. Ama kötü de olabilir. Bakış açısına göre değişiyor. Ben de istiyorum ki bu bakış açılarının hepsini kafanızda bir canlandırın. Aslında isterseniz şöyle bir şey var. Ben hiçbir düşüncenin de kalıcı ya da esnek olmaması gerektiğine inanmıyorum. Düşünceler esnek olabilir. İnsan tutarlı olmak zorunda değildir. Düşüncelerini değiştirebilir. Zaten büyümek, gelişmek budur. Dün inandığımızın komik olduğunu görmek. Yüzmekten korkan birisi mesela yüzmeye başladıktan sonra aa ben su beni içine çeker zannediyordum der. Ya da işte küçükken nedir yanlış inandığımız bir şey? Arabaların tekerlekleri hızlı gittiği zaman geri geri gidiyormuş, geri geri dönüyormuş gibi gözüküyor ya. Fakat biz büyüdükten sonra bu küçükken inandığımız şeyler komik gelmeye başlar. Başka bir şeylere inanmaya başlarız. Başka bir şeyleri görmeye başlarız. Dolayısıyla insanın düşünceleri, fikirleri zaman içinde değişebilir. Kendi fikirlerinize, kendi düşüncelerinize bunlar benim ve asla değişmeyecek diye yapışıp kalmayın. Farklı açılardan bakabilin istiyorum. Bu yayınların biraz da temeli o. O yüzden böyle de düşünülebilir. Bakın böyle de düşünülebilir. Böyle düşünen de insanlar var. Böyle düşünmeyen insanlar var gibi. En azından herkesin birbiriyle iletişimi bu şekilde oluyor ve farklı bakış açılarını görebiliyorsunuz. E sadece ben anlatabilirim. Evet anlatabilirim. Takıntılar üstüne de bir saat, bir buçuk saat konuşurum kaygılar üzerine. Ama ben bunu istemiyorum. Ben istiyorum ki herkes bizim gibi. Kimse birbirinden çok da farklı değil bir taraftan. Hepimiz kaygılar yaşıyoruz, üzüntüler yaşıyoruz, sevinçler yaşıyoruz ve baktığımız zaman aslında şey gibi düşünüyoruz. Mesela özgüvenle ilgili birisi gelip bana soruyor. Ben özgüvensizim. Şu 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 çok özgüvenli. Ya da çevremde şöyle şöyle davranan insanlar var. Onlar çok özgüvenli. Ne yapıyoruz? Diğer kişilere ayrıştırıp onlar çok böyle. Oysa o kişilerle konuştuğumuzda onların da özgüvensiz olduğu, kendini özgüvensiz hissettiği yerler oluyor. Biz kendimiz ayrıyız. Herkes bambaşka ve herkes daha ulaşılmaz gibi düşünebiliyoruz bazen. Ama öyle bir şey yok. Herkes aynı duyguları hissediyor. Benzer duyguları yaşıyor. Birazcık da bu yayınlarda bunu göstermek istiyorum. Bakın kaygı dedik. Kaygıyla ilgili herkes kaynağını söyledi. E bu kaynakların çoğu öğrenilmiş şeyler değil. Bu kaynaklar kendi yaşadıklarından çıkarttığı şeyler insanların. Ne dedi? Belirsizlik benim kaygılanmama sebep oluyor. Birisi dedi ki korkular benim kaygılanmama sebep oluyor. Öteki travmalar, acelecilik, bilinçaltı kodlarım, değersizlik hissim de olumsuz senaryolar kurmam, kendime güvensizliğim, bencilliğim, mükemmelliyet takıntım ya da toplum ya da el alem ne der kaygısı. Bunlar ezbere cümleler değil. Bunlar kişilerin kaygı yaşamalarını tetikleyen şeyler ve bu tetikleyen şeyler herkeste var. Bu yayında kaç kişi var şu anda? Yaklaşık otuz kişi var ve en az on on beş kişi cevap verdi buna ve benzer şeyler. Hepimiz benzer duyguları hissediyoruz.